Merhaba hanımlar. Tekrar yeni bir modelimizle karşınızdayım. Bu modelimizde mendil ucuna bez parçası bir şey çıkartacağım size. Orada göstermek istiyorum. İpimiz var. Rengimiz var. Başlıyorum. İlmeğimizi aldık. Şu şekil alıyoruz. Tığ battığımızdan boşluğundan geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekiyoruz. Ve bunun beş tanesini, altı tanesini çeviriyoruz. Şu şekil sayıyoruz. altı tane sayarak bu boşluğumuzdan geçiriyoruz. Zincirimize sabitliyoruz. Şu şekil oluyor. Bu şekil olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pardon, yukarıdan altı bırakmıştık, çekmiştik. dokuz. iki tığ battı atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. İstediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Şu şekil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on beş çekiyoruz. altı zincir çeviriyoruz. Altıncının dibine batıyoruz. Şu şekil zincirin arasından geçiyoruz ki sabitliyoruz buraya kaymasın. Şu şekil çıkartıyoruz ve bu şekil yapıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyoruz. iki tığ battı atlıyoruz. Üçüncünün dibine batıyoruz. Şu şekil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çekiyoruz. altı zincir çeviriyoruz. Altıncının dibine batıyoruz. Şu şekil sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyoruz. iki tığ battı atlıyoruz. Üçüncüye. Bu sıklık, seyreklik sizin size kalmış bir şey. İstediğiniz seyreklikte, sıklıkta yapabilirsiniz. Bu şekil devam ediyoruz. Bu şekil bitiriyoruz. Bitirdik. İpimizi keselim, bize dolanmasın.
Bu şekil oluyor. Şu şekil. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz kısalıkta yapabilirsiniz. Sıklığını siz ayarlayabilirsiniz başörtünüze göre, hoşunuza gittiğine göre. Şimdi bunun üstüne başlayalım. Rengimizi aldık. İlmeğimizi tutturduk. Şu bacağından sabitliyoruz. Boşluğa geçirerek bu şekil sabitledik. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Pipirin tepesine boşluğundan batıyoruz. Bu şekil bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrardan boşluğa battım. Bunu tek de yapabilirsiniz. iki, üç pipirik de doldurabilirsiniz. Ben tek yapıyorum. Karar size kalmış. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrardan bacağın boşluğundan geçirdim. Şu şekil sabitledim. Hiç araya zincir çekmiyorum. Tekrardan diğer bacaktan tutturuyorum ve birleştiriyorum. Bu şekil. Bakın birleşti. Birkaç daha yapayım, göstereceğim. iki, üç, dört zincir çektim. Tepe pipiriğin boşluğundan geçiriyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar yanının boşluğundan devam ediyorum. Dediğim gibi dolguları siz istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. iki, üç yapabilirsiniz daha dolgun istiyorsanız. Ben tek tercih ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrardan yandaki bacağın boşluğundan geçirdim, sabitledim. Şu şekil. Hiç araya burada zincir çekmiyorum. Diğer pipinin bacağından geçirdim. Şu şekil birleştirdim. Bu iti de daha çok güzel gözükecektir ütüleyince. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yukarı pipirin tepesinin boşluğundan geçirdim. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrardan yanına, öbürkünün yanına yerleştirdim. Bu şekil. Bu şekil oluyor. Çok da güzel duruyor birleşince. İsteyen tepesine boncuk da koyabiliyor. Boncuk istemeyen, başına ağırlık istemeyen bu şekil, isteyen de tepesine boncuk kondurabiliyor.
Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrardan ara bacak boşluğundan geçiriyorum. Arada zincir çekmiyorum. Tekrar öbür gün yan tarafına sabitliyorum. Ve bu şekil devam ediyoruz. Bir birleştirdim. Arada zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar tepe pipirik boşluktan geçirdim. Sabitledim. iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar yana boşluktan geçirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar bacağın kenarına sabitledim. Bu arada dediğim gibi zincir çekmiyorum. Bir diğerine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Pipiri tutturdum. Bunu keselim. Dolanmasın elimize. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pipiri sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir ve tekrar bacağı tutturuyorum. Oyamız bu şekil. Düzelttim sizin için. Oyamız bu şekilde. Gayet güzel oluyor. Bacak ara sıklıklarınızı kendiniz karar verebilirsiniz. İsterseniz tepesine boncuk kondurabilirsiniz. Her şekil çok harika oluyor. Kolay gelsin.